Merhaba arkadaşlar, ben N D N D Göktürk. Bugün sizlerle WolfTeam diriliş videosu çekeceğiz. Videomuz biraz kısa olacak çünkü YouTube atmak çok uzun sürüyor. Ee, isterseniz videoya başlayalım.
Ne işte Mustafa'da?
Anne bu da çok şey ya.
Yok.
Ama oldu ya, boş ver. Evet, şimdi e, oralarda biraz fazla kastığı için hastasıyız dede bölümünde başlamış. P V E modu, e, bakalım hangisi var. Ha, buradan birisini bekliyorlar. Birisi bir. Ne? İlle katılacağız. Doğru. Aa, katıldım işte. Ne oldu? Güzel. Lan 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 lan. Go go lan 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 go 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 lan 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 go go lan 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 lan. Şuradan şuraya atlasam oradan da V bölgesinin üstüne gelsem. Arkadaşlar biz P'yiz, haberiniz olsun. Bakalım ne geldi karakter. Burada bize bir şey yazmıyor.
Yok, bir, bir şey vardı belki Mustafa.
Eleman nerede?
Mustafa sen.
Oğlum ya ölüyor bu ya. Çok, hem de çok ölüyor.
D J İstanbul.
Oğlum cephane nerede? Bazıları bunu ama on beşmiş. Hadi bakalım.
Oğlum rüzgardan düşersin Mustafa.
Doğru söylüyorsun anne.
Değil mi?
Bir de rüzgar şeyleri falan geldi ya. Boş ver ya, yerde kalsın işte ya.
Azıcık köşeden yardım etsin.
Yukarı anne böyle tepemize mi bakacağız da tavana? Saat nerede, saat nerede de ya? Ah, boş ver, yerde kalsın. Benim başıma doğru gomadı anne.
Bak bakalım.
Nereye gomadı? Evet güzel, tamam. Tamam tamam güzel. Uy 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 uy, kobra takibine bak. Hep kımıldarsanız size vuramazlar ve canınızı Aha, hemen ölmüş ya, hemen ya. Ne yapalım, ben alırım onu da. O sarı boğalardan yok, bir şeyden yok. Nasıl ölmeyi başarıyorsunuz anlamadım. Hım ya, of. Evet abi. Baksana yenemezler beni böyle. Hadi hadi hadi, ne oldu? Sana burnundan kafadan öldürüyorum adamları. Uhu. Hadi devam. Bitti. Yuppi. Yine bir öl. Yine bir öl var ya sen. Senin
D J İstanbul.
Neden can basmıyor bu bana? Hadi. Allah'ım hangi silahı aldı? Ben burayı aldım. Bak bak bak. O gitsin oralarda kendini öldürsün. Atlamıyor bu. Ağlayı bana geldi. Eyvah yine. Yaşam puanım da düştü yine.
Bu oraya yapan.
Can daha doğrusu.
Ben Mustafa.
Ha?
Bir oraya yapan benim.
Ne bileyim anne nereye yaparsan yap.
Oradan düşerdik ya.
Ben bir şunları yenem de. Nereye yaparsan yap anne. Neden dokuz kişiyle öldürmezsin? otuz sekizli combo.
Mustafa'nın kazayı çıkmıyor da.
<laughs>
O, bu ne?
O anne ne diyeyim ben sana şimdi.
Bunu da alsam madem de olmuş. Durmaz. Bir koysa ne bakıyor? Mustafa var.
Abi ya of, bu seferki olmadı.
Var. Sonra
Hadi bakalım.
Mustafa
Evet. Uhu, çok güzel atlıyorlar. <laughs> Hadi başladık bile. Deliler gibi oynuyorum.
Hakikaten koysan
Baksanıza arkadaşlar çok güzel. Eyvah öleceğim. Öleceğim öleceğim. Hem daha da otuz beş kişi var. Oğlum nasıl doğum ben seni ölüyorum ya.
Ben şey yapamıyorum.
Bir kere öldü o bizim salakta. İnsana dönüşülmeyeceğini bilmiyor tabii. Ya bu sadeleri sakın sakın şeyle tüfekle öldürmeye çalışmayın. Oyunu fazla bilmiyorsunuz.
D J İstanbul.
Neden böyle bir şey söylüyorum? Çünkü yenilirsiniz. Şu anda onu hep yapardık ama bu sefer yapmayacağım. Nerede lan bu? Bunun sonuncusu nerede?
Bak bir canım kaldı. Gidiyordu. Vallahi bir canla. Oğlum bu neden almıyor beni ya? Alsın almıyor beni ya. Heh, oley. Hadi şimdi başladık. Şu salak da insana dönüşmesi olmayacak. Dalga yedi. Abo. Ben doksan kişi saniyede. Aha tamam işte o da bana döndü. Ne olacak? Hile açmış lan bu. Hile. İlk defa öldüm. Ama oradan kaçmanın da bir yolu yok tabii. Gel bana can bas. Öleceksin şimdi. yetmiş üç kişi. Nereye gidiyor bu ya? Ben öl ben öldüm, bu oynuyor artık.
Yok kalabalık var be.
Bak o da öldü.
Domates sosumuz sanki bayağı da büyük, sası büyük.
Nereye gidiyorsun lan?
Tavuk soya. Bak ben ne düşündüm oğlum? İki üç gün duram şurada.
Neyse. No no.
Ben babanla ne bileyim ama Cemre de vardı, bu traktöre çöp hazırlayan bugün.
No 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 no.
Teslim aldım da. Heh. Bakabilir misiniz?
Ne var bakma.
Bakamazlar.
Ters çocuk geldi bana.
Bakamazlar. Yok sen.
Rakama da diyeyim. Bunlar tek aldım ben yavrum. Babanmıştım dedim çatı dayanana.
Hakan işe gidecek, ben gideceğim.
Tamam.
Aa.
Kaçta geleceğiz? Gece mi?
Bu sefer ölmek yok.
Akşam.
Bu da kale de sade ya.
Ha konuşmamış inşallah.
Yenemezler zaten beni.
Sabah kendisi kalkacak, okula gidecek.
Gidenler babama anama öyle dedim dedim böyle. Ondan sonra
Kırarım kemiklerini dedim ne dedim.
ben ailede öyle şey bilemez.
Lan bu nereden geliyor bunlar? Nereye gidiyor? Bir bok anlamadım.
Ondan sonra yengem kadın. Allah acayip bir şey.
Daha soğuyacak gideceğim onu. Buradan çarptım, buradan soğuyacak.
Neden?
Arıza bu ya, geliyor ya.
E ne yapayım annem? Oğlum bir gün burada görünce bir yanımda gelelim yavrum bu kıyametin deyince anne gelmem demedim.
D J İstanbul.
Ben ne geldim? Ben geldim, surat yaptım işte. Siz tutmak istemem kendinizi dedim.
Ne zaman surat yaptın?
Yaptın.
Sabahtan sen bilmiyorum.
Bak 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 bak. Demek ki istemiyormuşsun işte. Uy. Bende de öyle bir şey olsa. Hadi gelin lan.
Allah senin bilsinler belki bize böyle bir ondan bakalım.
Sizin için geldi, geldik ben ne yapalım?
Demek ki benim için gelmedin.
Bursa'ya bana kapı yaptınız, ben Bursa'yı istemem. Bakatlardan ben Bursa'yı.
Ya gel diyor. Hmm, hmm, ben öldüreyim.
Akşam gidiyorum ben ne yapayım? Birisine gelmiş tam olmuş.
Zaten deliydim, daha çok deli oldum.
Daha sakın ha böyle. Bu ne böyle?
Poşetime koyuver benim işim falan.
Oğlum. Nerede oğlum? Gidelim madem de.
Neyine gideceğiz paramız yok. Gene para mı istiyorum benden? Ne istiyorsun? Yok bende para çekmeye gidiyorum işte.
Anlam var ya. Zaten kovacaksa kovmak.
Ben söylüyorum işte.
O.
Ulan konuş.
Kovacak mı doğru?
Kovacağım deme hocam bana diyemedi öyle. Nasıl dedi?
Ulan o an ne dedi?
En sonunda bana böyle bir gibi oldu. Çok iyi oldu. Böyle silahları almış oluyor.
Rahatlarım he.
Ben kafayı mı yiyeyim onun dövülecek hali var mı?
Bak Göktürk böyle diye diye bunu böyle yaptı bunlar bak.
Biliyor.
Dövülecek tabii.
Ananı boğulsun ellemeyeceğim. Yatayım nereden oradan izleyeceğim.
Onun dövülecek hali var mı?
Yok mu?
O.
Bunu da dövüyorum ben. Bunu dövecek hali var mı? He?
D N var.
Şap şap bunu yapma.
Lan!
Hadi Mustafa orada.
Ben oğlum ben gidiyorum. Olalım gidiyorum.
Mustafa!
Bu o.
Mustafa!
Ya bak. Ben gidiyorum.
Hadi gidelim.
Niye?
Ben oyun oynayacağım.
Niye? Niye?
Kapı oynayacağım. Oyun oynayacağım hadi. Tamam. Hadi. Beş dakikadan gidelim. Hadi oğlum.
Nerede gidiyorsun?
Şimdi nerede?
Çok hızlı öldürüyorum herkesi. Nasıl oluyorsunuz lan? Her zaman kral benimdir. Kimseye vermem. Ha ha, aferin ha, ölün öyle.
D J İstanbul.
Yuppi! Oğlum inadım lan. Seni öyle öldüm. Birlikte, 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 birlikte. Birlikten kuvvet doğar. Ya da doğmaz, boş ver. Ben birinci olamda ne olursa olsun. Yani oyunda ne olursa olsun. Şimdi herkese arkama takacağım ve izleyin ne olacak.
D J İstanbul.
Oğlum olmuyor. Çok kastı.
Çok fazla. Kale bana yardım ediyor. Tamamdır. Kaleye biraz da biz yardım edelim. beş kişi kalmışlar. Tamamdır. Aa, kale değilmiş la, Kobra benim arkam. Kalem duvarım. Son saniyede aldım, haberiniz olsun. O kadar fazla adam geliyor ki altmış bir kişi. Onun için ne kadar çok kastığını bilemezsiniz. Zaten bizim bu kurtlardan daha hızlı. Oha ya yuh. Kale dakikası dakikasını öldü bir de. Oyun başladıktan o dakika öldü. E zaten ne olacak benim gibi mi? Şunu sadeyle ne yapıyorsun ya? Arkadaşımı bırakın ben de. Arkadaşım bu. Kobra, Kobra ne yapacağını biliyorsun. Gel beni doğur. Yoksa öyle bir şey olmaz. Ha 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 ha. Da yok değil, da yok değil. Oğlum ne yapıyor bu ya? Bu öldü. Aa bak ya. Oğlum gel beni doğursana, gerizekalı. İşin oluyor ya. Öldün, öldün oğlum, öldün, öldün. Bak ya bir canın var, gel de beni doğur oyunda. Geri zekalı. Bir öl, bir öl, bir öl. Aferin lan, aferin sana. Kış kızıma. Tamamdır, ölmedim. Bir kişi var, hadi be yaparsın. Oğlum gel beni doğur. Beni diriltmen. Anne ya, bekle ya, oyun oynuyor. Bak şimdi top atacaklar öldürecekler. Gel beni doğur. Beni dirilt, yes, yes. Ne diyelim? Hmm, zaten Kobra dört kere, kale beş kere. Ben bir kere ölmüşüm daha. Bir şey yok o zaman. Bir kereyle bir şey olmaz. Oo, demek ki buydu. On sekiz, tamam yok. Daha gelmemiş bu boğalar. on beş oğlum ya.
D J İstanbul.
Tamam şuraya gitsin. Alalım oyunu.
on beş dalgayı da bitirelim. Lan bu hala neden tek kişi oynuyor ya? Bunun da canı falan hala sıfır mı? Benden gördü ama. O hep ölüyor, hep ölendi. İki tane yaşam puanı yenileme olduğunu bilmiyor tabii. Yoksa yani iki defa iki tane şansınız var her oynayışı. Evet, hep iki tane çakra, çakra var o yüzden. Ama oha. Ya dokuz kişi kalmış, dokuz kişi. dokuz kişi kala kaybettik. Ama unutmayın, kaybetmek değil, kaç defa öldürdüğünüzdür önemli olan. Suç sizde değildir asla. Bakın, yüz doksan beş kişiyi öldürmüşüm. Daha ne istiyorsunuz? Hepsini yaşadım işte. Kendine geldim. Şöyle kuleye atalım mı? Evet. Ee, yeter sanırım ya bugünlük. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarın yeni bir videoyla karşınızda olacağız. İyi günler, hoşça kalın.